Merhaba arkadaşlar. Kahveleriniz hazırsa yeni bir örnekle başlayalım. Problemimiz şu. Verilen bir sayının listede olup olmadığını bulan kodu yazınız. Aslında bu örneğimiz çok basit ama bunun üzerinden bir şeyler konuşmaya çalışacağız. Onun dışında bundan sonra belki yapabileceğimiz diğer örnekler için temel oluşturmayı amaçlıyoruz. Tabii benim kodu hemen yazmamı beklemeden önce önerim size kendiniz yazıp uğraşmanız olacaktır. Videoyu durdurup lütfen kendiniz önce deneyin. Daha sonra gelin beraber yapalım. Tamam, şimdi başlayalım. Verilen sayının listede olup olmadığını. Öncelikle bunun için bir tane listeye ihtiyacımız var. Mesela ben bunu büyük L ile şöyle göstereyim. Ne olsun? Mesela listemiz işte sayılarını şöyle rastgele kendimiz bir şeyler seçmeye çalışalım. Bu şekilde mesela bir listemiz olsun. Tabii yine bunu biz kullanıcıdan bir tane sayı alalım. Mesela bu sayı olması için ne yapmamız gerekiyor? Input işte bir sayı giriniz olsun. Burada kullanıcı bir sayı girecek. Ben bu sayının listede olup olmadığını kullanıcıya söylemem gerekiyor. Tamam, şimdi burada tabii dikkat edilmesi gereken, biz her zaman bundan önceki örneklerimizde hep işte input sayı giriniz deyince mesela ben girdiğim için sayı giriyorum sürekli ama kullanıcı ne yapabilir? Kullanıcıya güven olmaz. Kullanıcı buraya A da girebilir. Başka mesela beklediğimiz şey olmayan, yani sayıya dönüştürülmeyecek bir şey girebilir. Burası hata verecektir büyük ihtimalle. Deneyebilirsiniz. Bu sorunu daha ileriki örneklerimizde çözeceğiz. Şimdilik geçiyorum orayı. Tamam, kullanıcıdan bir tane normal beklediğimiz gibi bir sayı geldiğini varsayalım. Ben bu sayıyı bulmaya çalışacağım. Şimdi peki ben bu sayıyı nasıl bulabilirim? Şöyle mesela size söyleyelim ya da kendime sorayım. Mesela 15'i nasıl bulabilirim ben bu listenin içerisinde? Şöyle olabilir değil mi? Ben tabii göz kararıyla bakarak bunun hepsini görebiliyorum ama sırayla bakacağım. Ne olacak? İşte bu 15 mi? Hayır, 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 15 mi? Hayır. Bulamadım. Listenin sonuna kadar geldim, bulamadım. O zaman bu aradığım sayı listede yok. Onun dışında işte 12'yi arıyor olayım. Mesela 12 değil, 12 değil, 12 değil, 12. Ha, buldum. Buldum diyebiliyorum. Tamam. Şimdi tabii biz bunu listenin tümünü görebildiğimiz için direkt var olup olmadığını söyleyebiliyoruz. Bunun 1000 elemanlı bir liste olduğunu söylediğimizde hani siz bile ben bile hani direkt bakarak söyleyemeyiz. Bilgisayar ki hele bunun hepsini bir kereden göremiyor. Sırayla bakması lazım. İşte bu bizim lineer arama. Lineer yani ne oluyor? Sırayla gidiyorsunuz. Aynı şekilde doğrusal arama diyebiliriz. Şu anki sorunu bu şekilde çözeceğiz. Peki bunu tek tek bakılması, listenin elemanlarına tek tek bakılması işlemi nasıl yapılabilir? Bu bir döngü demek değil mi? Bir döngü oluyor bu. Mesela bunu ne yapabiliriz? Öncelikle hemen for döngümüz var. Basit. İşte ne olacak? For Sayı demeyelim. Sayımız zaten arayacağımız şeydi. Buradan mesela eleman olsun. Ne olacak? Bu L listesinin içerisinden sayılar tek tek eleman olarak gelecek bana. Ben bakacağım. Eğer gelen eleman eşittir sayı ise ne diyebiliriz? Burada tabi print vesaire for'un içinde yapmayalım. Şöyle yapabiliriz. Mesela bulundu diye bir tane değişkenimiz olsun. Mesela bu false. En başta olmadığını varsayıyoruz. Tamam, eğer bulunduysa ben bunu bulundu eşittir true yapabilirim. Onun dışında bu şekilde bakacak, bakacak. Ondan sonra en son ne oldu mesela? Ben bu döngü bittikten sonra, bütün elemanlara bakıldıktan sonra ben bunu bir if ile bulabilirim. Eğer bulunmuş mu bulunmamış mı? Bulundu ise burada bakın eşit eşittir true dememe gerek yok. Zaten şu an bulundu değişkeni kendisi bir boolean olduğu için direkt if'in testi olarak yazabiliyorum oraya. Bulunduysa ne diyeceğiz? İşte sayı listede bulunuyor diyelim. Onun dışında ne diyebilirim? Else sayı listede bulunmuyor. Tamam, bunu hemen deneyelim şöyle. Ne yapabiliriz? İşte Python 3 örnek 5. Tamam, sayı giriniz diyor. Mesela ne vardı? 100 girelim. Ne oldu? Sayı listede bulunmuyor. Tamam, güzel. Bir daha çalıştıralım. Bu sefer 12 vardı mesela. 12 ne oldu? 12 sayı listede bulunuyor. Şimdi yine şu noktaya geleceğiz. Daha önceki örneklerimizi izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Mesela şurada for döngüsü gereksiz bir iş yapıyor gibi bence. Şimdi mesela 100 için zaten bulunmadığı için listemizde şu anda sonuna kadar gidecek. Ama eğer sayıyı bulduğu zaman mesela atıyorum 5'i bulduysam ben 5 zaten ilkinde var. Bulduğu için ilk adımda bile ama sonuna kadar ne yapacak? Devam edecek. Burada öyle gereksiz bir iş oluyor. Burada hatta şöyle bir şey yapalım biz. Bunları artık fonksiyon olarak yazalım. Mesela def mesela doğrusal arama 1 diyelim. Ne olacak mesela? Ben buraya neyi vermem gerekecek? Bir listeyi vermem gerekecek bu fonksiyonuma. Onun dışında bir de neyi arayacak? Sayıyı arayacak. Tamam. Peki bu bana neyi dönecek? Şöyle girintilemeleri düzeltmemiz gerekiyor tabii.
Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Burada mesela for döngüsü olduğunda bile mesela sayıyı bulduğu anda ben artık bulundu diye bir şeye ihtiyacım yok. Ben buraya return true diyebilir miyim? Buldu sayıyı. Direkt return true diyebilirim. Artık bulundu diye bir değişkene ihtiyacım yok. Burada da eğer o döngünün içerisinde bulamamışsa, yani o if kısmına girememişse, o döngü o şekilde bitmişse, bu şu anda yazdığım noktaya kadar gelmişse sayıyı bulamamış demektir. O zaman false dönsün. Tamam. Ben şu anda bu bulundu değişkenimi şu şekilde kullanabilirim o zaman. Doğrusal arama 1 diyelim. Mesela ne olacak? L diye bir tane listem var. Neyi arasın mesela? 100 arasın. Ya da tabii burada kullanıcıdan aldığımız sayıyı arayacak. Yukarıda kullanıcıdan sayı alıyoruz. Bu şekilde şöyle bir şey yaptık. En azından ben bu kod parçasını kullanmıyorsam bile, yani değişiklik yapacaksam yeni bir tane fonksiyon yazarım ama bu şekilde kullanım burada durabilir. Burada şu anda en azından o şey problemini çözdük şu anda. Mesela eğer sayıyı ilk adımda bulduysa ya da 5. adımda bulduysa direkt return true dediği için buldu. Direkt geri dönecek. Yani 100. adıma kadar gitmesine gerek yok. Burada en azından o sorunu çözmüş olduk. Burada tabii ne yapabiliriz? Daha önceki örneklerimizde olduğu gibi burada bu kaç adımda buluyor diye mesela for'un içinde bir tane adım sayısı diye bir değişkenimiz olabilirdi. Onu şu anda yapmayacağız. Tamam. Şu an doğrusal arama bu şekilde. Hani bu kadar. Tek tek bakması gerekiyor. Mesela burada doğrusal aramanın eğer algoritmasını, çünkü algoritmamız ne yapıyor? Sayılara tek tek bakıyor. Eğer algoritmamızı değerlendirecek olursak algoritmamızın şu anda büyüme fonksiyonu denen bir şey var. Yani büyüme fonksiyonu dediği şey şu. Benim eleman sayım yani fonksiyonumun algoritmamın yaptığı iş üzerinde çalıştığım girdiyle, yani girdi boyutuyla ne şekilde değişiyor? Mesela şu anda 10 tane eleman varsa, çünkü biz burada yine en kötü durumu değerlendireceğiz. Birinci adımda sayıyı buluyor olabilir. Ama biz yine en kötü durumu değerlendireceğiz. En kötü durum ne? Sonuna kadar gidip sayıyı bulamaması ya da son adımda bulması. O yüzden burada 10 tane sayı varsa bu döngüm 10 kere dönecek. 100 tane sayım varsa listenin içerisinde 100 kere dönecek. 1 milyon tane varsa 1 milyon kere dönecek. Bu işte benim algoritmamın büyüme fonksiyonu oluyor. Ne oluyor? Benim listemin boyutu ne kadar büyüyorsa benim algoritmamın yaptığı işte o kadar büyüyor. 10 iken 10 adımda buluyor. 100 elemanken 100 adımda. Tabi burada en kötü durumu konuştuğumuzu tekrar söyleyelim. En iyi durumla algoritmalarımızı değerlendirmiyoruz. Çünkü ilk adımda bulması Çok düşük bir olasılık. O yüzden her zaman en kötü durumu, sürprizle karşılaşmayacağımız durumları değerlendiriyoruz. Peki başka nasıl bir şey olabilir burada? Tamam, bunu anladık. Bu aslında en basit search algoritmalarından bir tanesi. Arama algoritmalarından bir tanesi. Sırayla tek tek bakıyorsunuz. Şöyle bir durum olabilir mi? Ben listeyi sıralı bir şekilde, sıralı bir liste olduğunu varsayalım. Mesela bu listenin sıralı olduğunu varsayalım. Varsaymayalım. Şöyle yapalım. Bir de mesela SL diyelim. Değişkenin ismimiz uzun olmasın. Bunu mesela şöyle yapalım. Bunu sıralayalım. Mesela ne var? İşte buranın 23 olacak. Pardon. 23 tabii ondan önce bir de 12 olması lazım. 12, 23, 44. Tamam, onun dışında bir de 65, 67. Bu şekilde bence tamam. Şunları silebiliriz. Şu 12'yi de silebiliriz. Tamam, şu anda sıralamış oldum. Tabii bu sondaki 64'ü de silmem gerekecek. Tamam. 34'ü yazmadık. Çok önemli değil. Onu da yazalım. Tamam, 34. Şu anda listemiz sıralı, sıralı bir halde. Mesela ben arama işlemini, lineer algoritmamı eğer sıralı bir liste üzerinde çalıştırırsam nasıl bir şey değişebilir? Onda da şöyle bir şey olabilir. Mesela bunun içinde şöyle diyelim. Def doğrusal arama 2 diyelim buna. Ne yapacağız? Yine buraya bir liste gelecek aslında. Buraya yine sayı gelecek. Ama şöyle bir durum var. Burası mesela ne olacak şu anda? L sıralı listedir diye bir ön şartım var aslında. Şu anda yazdığım şey de bu fonksiyonun aslında dokümantasyonu oluyor. Tamam. Sıralı bir liste olacak. O zaman ben nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Mesela şimdi for yine eleman diyelim. In L olsun. Ondan sonra if eleman eşit eşit sayı ise bu mesela return true diyelim.
Tamam, buraya kadar aynı mesela. Onun dışında burada da en son bulamadıysa return false desin. Buraya kadar aynı. Ama şimdi bu şu andaki yazmaya çalıştığım algoritma, şu anki yazdığım fonksiyon şöyle bir ön şartı var. Buraya gönderilen, yani bu fonksiyonun çağrılacağı, beraber çağrılacağı liste sıralı olacak. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Mesela if eleman eşit değil sayı ise, tamam bu eşitse, pardon, eşitse true dönecek. Ama mesela bu adımda yine aynı şekilde else diyelim. Eğer eşit değilse, burada eşit değilse ne olabilir mesela? Sayı büyük mü küçük mü diye bir durum söz konusu olabilir, değil mi? Ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Buraya başka bir tane şart daha ekleyeyim. Eleman sayıdan büyük ise, mesela sayıya eşit ise zaten true dönecek. Ama sayıdan büyük ise ben burada ne yapmam lazım? Ben buradan direkt return false diyebilirim. Ben devamına bakmama gerek yok, değil mi? Mesela şimdi şöyle bir şey aradığımızı varsayalım. Mesela 20'yi arıyorum ben. Şu sıralı listemde 20 sayısını arıyorum. 20. Şimdi geldi baktı, 5'e baktı. Eleman yani 5 oldu. Sayıda yer mi? 20. 5 20'ye eşit mi? Değil. Bir sonraki elif'e bakacağım. Sayı eleman yani 5 20'den büyük mü? Hayır. Burada da else. Burada herhangi bir else olmadığı için devam edecek. Döngünün başına geldi. 12 gelecek bu sefer. 12 20'ye eşit mi? Hayır. O zaman elif'e kontrol edeceğim. 12 20'den büyük mü? Hayır. O zaman bir else olacaktı ama burada else olmadığı için yine döngünün başına geçiyorum. 23 geldi. 23 20'ye eşit mi? Hayır. O zaman elif'e geldim. 23 20'den büyük mü? Evet. Bu şekilde olduğu için return false diyebilirim. Çünkü şöyle düşünün. Ben 20'yi arıyorum. 23'e geldim. Benim listem sıralı değil mi? Sıralı. Ben 20'yi aradığım sayıyı 23'ten sonra bulmam mümkün mü bu durumda? Liste sıralı olduğu için 23'ten sonraki sayılar hali hazırda 20'den büyük olacak. 23'ten büyük olacak. Ben 20'yi orada bulmam imkansız. O yüzden yine ben bunun devamına bakmama gerek yok. O yüzden buradan return false diyebilirim. Bu sondaki adıma lütfen dikkat edin. Bu döngü bittikten sonra, yani buradaki return'ler falan işte if'lere mif'lere girmediği zaman. Bu en sonunda bu for döngüsü yaptı, bulamadı bir şey. En sonunda return false diyecek. Mesela burada 100'ü aradığımızı varsayalım. Mesela bu durumda işte sona kadar gelir, bakar. Sayı eşit mi? Değil. Eleman sayıdan büyük mü? Buradaki sayıların hiçbiri 100'den büyük değil. O yüzden mesela bu elif hiç çalışmayacaktır.
Ondan sonra bu hiçbiri de eşit olmadığı için burası da hiç çalışmayacak. O yüzden listenin sonuna kadar gelecek. Hiçbir şey olmadı. O zaman ne yapacak? Return false, yani bulamadı zaten. Geriye dönecek. Bunu da aynı şekilde çalıştırabiliriz. Sonuçta bir değişiklik yaratmayacaktır. Ama biz ne yapmış oluyoruz? Burada listenin sıralı olmasından faydalanıp listenin sıralı olduğunu bildiğimizden dolayı burada bir ekstra bir kontrol ekleyebiliyoruz. Bu bize ne yapıyor? Çok daha fazla ileriye gitmemize engel oluyor. Mesela şu anda yaptığımız liste kaç elemanlı? 7 elemanlı. Biz tabi bunları küçük listeler için düşünmememiz gerekiyor. Bunları çok büyük listeler için düşünün. 1 milyon tane eleman olduğunu düşünün. Siz 1 milyon tane eleman mesela hepsi pozitif olsun. Siz eksi 1'i arıyorsunuz. Listeniz sıralı zaten. Siz birinci elemana baktınız 5. Gerisi bundan hep büyük olacak. Siz eksi 1'i arıyorsunuz. Siz zaten ilk adımda direkt karar verebilmeniz gerekiyor bu durumda. Eğer öyle yapmazsanız buradaki elif'i eklememiş olsaydık mesela o geriye kalan 1 milyon tane kontrolü, işlemi boşuna yapacaktık. Onun dışında buradaki sıkıntı da oydu mesela. Bir önceki çözümümüzde de mesela liste sıralı değildi ama ne oluyordu? Bu sefer de ben elemanı bulduğum zaman geri dönmem gerekiyor. Bulmuşum zaten. Ben niye daha fazla ileriye gideyim ki? Yani gerideki sayılara, diğerlerine bakmama gerek var mı? Ha, ne olabilir? Şöyle diyebilirsiniz. Diğer sayı kendini tekrar edebilir vesaire. O durumları şu anda göz ardı ediyoruz. Şu anda lineer algoritmanın, lineer doğrusal aramanın algoritmasının nasıl çalıştığını bakmaya çalıştık. Burada ne oldu? İşte sıralı olmadığı durumlarda böyle olacak. Orada dikkat edilmesi gereken, aradığım sayıyı bulduysam geri döneceğim. Bitti. Gerisine bakmama gerek yok. Onun dışında eğer dizi sıralı ise, yani liste sıralı ise, sayılarım aradığım şey sıralı ise o zaman da böyle bir kontrol ekleyebiliyorum. Eğer aradığım şey hali hazırda ondan daha büyük elemanlara gelmişsem 20 ve 23 örneğinde bitirmem lazım. Aramayı sonlandırmam lazım. Bu şekilde iyileştirmeler yapabiliyoruz. Tabi burada ne olabilirdi? Siz return true, return false yerine işte mesela şey diyebilirdiniz. Aramanızın şeklini biraz değiştirirdiniz. Burada indisini gönderebilirdiniz. Mesela ne oluyor? İşte 12'yi bulduysam burada indisi kaç oluyor? 1. Yani sayıyı buldum, yeri de budur diye olabilirdi. Onun dışında bulunmayan durumlarda ne yapabilirdiniz? İşte eksi 1'i gönderebilirdiniz ama eksi 1 de Python'da indis olarak kullanılabiliyor. Bu eksi 1 Eksi 1 yaklaşımı diğer programlama dillerinde çalışabiliyor. Çünkü eksili indisler olmuyor. Ama Python'da eksi 1 olduğu için olmuyor. O zaman ne yapabiliriz? İşte none diye bir şey var. Onu gönderebilirsiniz. Bir hiç. Yani bulamadığınız bir değer. Belki olabilir de. True ve false da yine her halükarda çalışabilir. Evet, şu anda bu doğrusal algoritmayı daha sonraki örneklerimiz için bir taban olarak kullanacağız. Bir temel olarak onun üzerine bir şeyler inşa edeceğiz. Mesela burada biz doğrusal adımı 100 tane sayım varsa en kötü durumda 100 tane kontrol yapmam gerekiyor. Sayım sıralı olmadığında. Sıralı olduğunda da aynı şekilde yine en kötü durumu konuşacağız. Yani bu ne oluyor işte? Bu şu anda ON diyebileceğimiz algoritmalardan bir tanesi. ON. Ne yapıyor? Çünkü n adım. En kötü durumda dizimin boyutu n ise n adımda bulabileceğim aradığım şeyi ya da bulamayacağım. Bir sonuca ulaşmam için n adım gerekiyor. En kötü durumda. Peki ben bunu daha iyileştirebilir miyim? Mesela n adımda aramak istemiyorum. Mesela 0 ile 100 arasında ben size bir sayı tutun dedim. Mesela siz 0, 1, 2, 3, 4, 100'e kadar tahmin yaparsınız. 100 tahminde 100. sayı tutmuşsam 100 tahminde 100. sayı bulursunuz. Ama daha iyi bir şekilde daha az tahmin yaparak tuttuğum sayıyı bulabilirmişsiniz mesela. Bir sonraki örneğimizde, daha sonraki örneklerimizde onu değerlendireceğiz. Bu arada siz de belki araştırabilirsiniz. Evet, bu örneğimizde anlatacaklarımız bu kadar. Daha sonraki örneklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.